Merhaba arkadaşlar, yeni bir Granny videoma hoş geldiniz. Şimdi orospu çocuklarla birlikte bu sırrındırma kim, tövbe tövbe yarabbim ya. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle oyun, oyunumuza başladık. Siz de kan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi anim animasyona geçelim. Animasyona geçtik. Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Birinci gündeyiz şu anda. Şu anda arkadaşlar birinci gündeyiz. Şimdi arkadaşlar lev bu şeydir, onu alalım. Şimdi bunu böyle bir açalım. Bunu açalım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Granny ilk defa oynuyorum. Oha bu ne lan? Kaç kaç kaç. Şimdi alt katı çok ben merak ediyordum ben eskiden. Şu anda alt katta indik. Alt kattayız şu anda. Tahta buldum, planet. Biliyorum bunu nereye takacağımızı. Arkadaşlar Granny sesi duymuş olabilir. Arkadaşlar şimdi Granny sesi duymuş olabilir ama biz saklanalım, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Bakalım Granny geldi mi? Hayır, gelmemiş. Bakalım yukarı. Şimdi Granny geldi. Granny geldi arkadaşlar. Granny geldi. Şöyle buraya girdik. Bir arkadaşlar Granny'nin gitmesini bekleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar Granny'nin gitmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Granny'nin Granny'nin gitmesini bekliyoruz. Arkadaşlar Granny gitti mi? Bakalım, evet Granny gitmiş. Şimdi arkadaşlar uzun videolar yapıyorum bir gün. Hani kapana yakalandı.
Ne? İnternete girmemişim ki yani. Oyun oynuyor. Şöyle Granny burada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, Granny'nin gitmesini burada bekleyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Granny geldi, ben saklandım. Granny geldiği için ben saklandım arkadaşlar. Şimdi daha üst kata çıkamadık. Üst katta da acaba neler var? Evet arkadaşlar, Granny gidene kadar burada bekleyelim. Evet arkadaşlar, Granny gitti mi bir bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, Granny gitti mi şöyle bir bakalım. Şimdi uzun bir videolar çekiyorum arkadaşlar sizin için. Şimdi arkadaşlar Granny gittiğine bakalım. Bakalım şöyle bir. Evet arkadaşlar, Granny bir yere daha kapan kurmuş. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkma vakti gelmiştir. Bak burada Granny kapan kurmuş. Evet arkadaşlar, üst kata çıktık. Evet. Şu anda arkadaşlar üst kattayız. Burayı şöyle bir açalım. Hadi açıl Granny gelmeyene kadar. Slenderman orospu çocuğu hiç karşıma çıkmadı. Bu niye karşıma çıkmadı? Şöyle bu tahtayı da buraya koyalım. Şöyle arkadaşlar. Aa, en sevdiğim şey geldi. Şimdi arkadaşlar ben biliyorum bunu nereye takacağız. Şöyle buradan atladık. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım.
Evet arkadaşlar, birinci kapımızı açtık. Arkadaşlar Slenderman karşıma çıktı. Anam Granny geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni öldürdü ya. Arkadaşlar çünkü onu görmemiştim. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Bakalım ne, ne olacak, ne gidecek. Şimdi kapıyı açtık arkadaşlar. Şimdi mutfağa gidelim. Mutfakta bir tane bir şeyler bulacağız. Şöyle dolapları falan açalım. Şöyle. Bu asansör mü? Aa, asansör de çalışıyor. Şimdi şöyle şeyi bulduk. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu, bu taşları alalım. Önce bu taşları alalım. Arkadaşlar Slenderman. Slenderman beni öldürecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üst kata çıktık. Burayı açalım. Şimdi arkadaşlar ben diyorum hepsi alt kattalar. Evet arkadaşlar burada bir bakalım. Çekmeceleri açalım. Çekmecelerde bir şey yok.
Granny nerede? Nerede? Grandpa yani. Grandpa burada. Şöyle durduk onu. Şimdi Granny'nin gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Granny de şöyle buradan gelecek. Onu da öldürelim. Ondan sonra kargadan yanına gidelim. Şöyle Granny'yi de ağızdan öldürelim. Şöyle iki tane mermi de burada var. Evet arkadaşlar. Çekmeceyi şöyle bir açalım. Bir şey yok içinde. Şimdi kartanın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bu kargayı bir şöyle indirelim. Oh shit ki. Bu kapı o kulübü açıyor. Kulübeyi açıyor galiba. Evet evet. O kulübeyi açıyor. Ben gideyim o kulübeyi ben açayım. Evet arkadaşlar, ben kapıdan kaçacağım için buna, bu bana gerek yok. Buna bana gerek yok. Slenderman karşıma çıktı. Şöyle silahımızı alalım.
Şimdi de peşimize verdi. Arkadaşlar şimdi Granny'nin gitmesini bekliyoruz. Arkadaşlar başardık. Öyle bir kapan kurmuş ki arkadaşlar. Hayret yani. Arkadaşlar öyle bir yere kapan kurmuş ki aklım şaştı. Şimdi arkadaşlar üçüncü güne geçtik. Bakalım üçüncü günde neler olacak, neler bitecek. Arkadaş, arkadaşlar şöyle kapımızı açalım. Evet arkadaşlar şimdi onları öldürmeye gidelim.
Evet arkadaşlar, sıkıştırdılar beni. Aa, şansa bak. Beni öldürmedi. Aa, şansımız. Evet arkadaşlar, Granny geldi. Yün yorga dönüyor. Sen bunu adam öldürüyorsun bir de. Amına koyduğumun çocuğu. Kalkmış. Evet arkadaşlar. Grandpa benim beni sıkıştırdı.
Babası benim. Dördüncü güne geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bu levyemizi alalım. Bunu açalım. Evet arkadaşlar, istediğim şey geldi. Evet arkadaşlar, bunu da takalım. Biraz asansörden de şeye gideceğiz. Yukarıya.
Evet arkadaşlar, asansörümüz geliyor. Asansörümüz geldi. Şimdi yukarı çıkacağız tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi o tuşa basacağız. Ve kapı açılacak. Şöyle bu butona basalım. Ve kapımız açıldı. Şimdi biz de kapının yanına gelelim ve kaçalım oradan. Arkadaşlar şimdi böyle yaptık. Şimdi kaçıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Granny'den kaçtık. Bakmayın lan öyle. Orospu çocukları. Tipini siktiğimin seni. Baba baba. Ben tipini siktiğim. Evet arkadaşlar, videomuz buradan sona ermiş oldu. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.